Merhabalar arkadaşlar.
Yeni bir karavan yeri tanıtım videosuyla karşınızdayız.
İzmir Balçova'da bir karavan park. Arabaları dışarı koyuyorsunuz. Kendi otoparkı var. Çöpler de dışarıda. Karpuz gibi şeyler atınca böcekler geldiği için çöpleri dışarı koymuşlar. Evet, giriş böyle. Tuvaletler temiz, güzel. Bir duş var. O da temiz, o da güzel. Burası erkekler tuvaleti. Erkekler tuvaletinde karavanlarda olan depolu tuvaletleri temizlemek için yer yapmışlar. Burada bulaşıklarınızı yıkıyorsunuz. Sıcak su akıyor. Burada da çamaşırhane var. Çamaşırlarınızı burada isteyen yıkayabiliyor. Çamaşır makinesi var. Bir yıkama 50 TL. Evet, bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.